Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yanımda Hüseyin var. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk.
Dediğim gibi dün de videomda dedim. Yarın Hüseyin'le video gelecek dedim arkadaşlar ve geldi arkadaşlar. Bunun şerefine bir like atar mısınız arkadaşlar? Şimdi biz Gun Strike oynuyoruz. Bunu Hüseyin önceden oynamış. Hadi başlayalım. Sıra sıra oynayacağız ha.
Tamam.
İlk baş Hüseyin başlıyor arkadaşlar. Facecam çekiyoruz bu videoyu.
Bana biri geliyor arkadaşlar.
Sık. Şur. Tamam. Arkadaşlar bir kişi kaldı burada. Bir kişiyi öldürünce bitiyor. Vur. Dur. Vur.
Arkadaşlar nerede olduğunu
Mermisini dolduruyor. Arkadaşlar sıra bende. Arkadaşlar
Arkadaşlar arkamdan geliyorlar.
Next level'e geçelim. Ben silahımı değiştireceğim. Tam bunu alacağım. Başka silah değiştirebiliyor muyuz? Yok.
Orada bir var. Bak geldi ikisi.
Dur. Dur. Bir. Dur. Yes. Arkadaşlar çok basit rakipler. Ya of, reklam girdi arkadaşlar. Atla reklamı. Wi-Fi'yi kapat arkadaşlar. Kapatalım Wi-Fi'yi. İnternetli mi acaba bu oyun? Yok, çevrim dışı oyun bu. O yüzden internetli değil. Dur dur dur.
Evet arkadaşlar ne oldu?
Sponsor olmasın bize. Tamam. Rate.
Ben ikinci bölüme geçmek istiyorum.
Üçüncü bölümdeyiz.
Evet arkadaşlar bu ne ya?
Ya concentrate. Ya Rate'ye basma. Diğerine bas. Close. Heh. Next level'e geçti. Oradan yapar zaten. Next level. Play'de. Bilmiyor musun bu oyun? Bak 3. leveldeyiz. Gitgide leveller zorlaşacak galiba arkadaşlar.
Arkadaşlar 3 kişi geldi.
Aynen 3 kişi aynen.
Vur. Gel git yanına. Dur. Dur canım çok. Dur canım çok az. Ah vur. Bir tane kişi kaldı zaten. Ha daha 0 kişi öldü. Ay. Vur. Ölüyorsun ya. Canın gidiyor yavaş yavaş. Sık. Nerede ya?
Kaçıyorum ondan.
Çünkü canın az kaldı. Şurada.
Arkadaşlar ne oldu? Ben daha ölmedim.
Ha süre doldu. Sıra bende arkadaşlar.
Arkadaşlar bunda süre olduğunu hiç bilmiyorum.
Şurada taktiğim. Durmak. Nerede? Nerede bu? Şurada. Bu bir. Gel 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 gel. Bu iki. Son bir kişi.
Arkamdan geliyorlar.
Nerede?
Burada.
Headshot. Bak burada ne yazıyor? Headshot.
Evet arkadaşlar.
Ya next level'e geç.
Silah varsa silah alacağım.
Ya şu silah kısmına tıkla. Acaba. Aha dur. Bunu açabiliyor muyuz?
Bu güzel arkadaşlar. Arkadaşlar kutu mu var? Aa, açılır mı?
Ana. Ah! Video izle. Açılır zaten. Dur. Arkadaşlar kapatalım. Dur kapatma. Video durduracağım. Evet arkadaşlar. Aldık. Aldık mı? Yok almamışız. Allah belanı. O videoyu boşuna izledik. Neyse. Sıra bendeydi. Ha sendeydi doğru.
Bendeydi bende.
Dördüncü levele geç. Next. Ya keşke harita seçseydik. Altın silah almışız. Tamam iyi. Güzel de ateş. Sen bu oyunu kaç yıldır oynadın Hüseyin? Ha? Vuramıyorsun. 4 kişiler. 55 saniye kaldı bir şeyin bitmesine. Maçın bitmesine. Hadi vur. Tek vuruyor.
Tek at.
Ne yapıyor şimdi?
Tek atan arkadaşlar. Kodum.
Yes. Son bir kişi kaldı.
Nasıl yürüyor? Headshot. Sıra bende.
Lord.
Close. Next level'di tamam mı bir daha? Allah dur. Next level'di bir tamam mı bir daha? Tabanca seçmek istemiyorum ben. Silahı da seç. Aa, gitmiş silah.
O bir kerelik içinde.
Ya niye ben kullanmıyordum onu? Gel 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 gel. Ya vuramıyorum.
Tek atan aldım arkadaşlar.
Tabi yenerdi o. Tek 4 kişi tamam.
Arkadaşlar biri geliyor.
Kim geliyor? Nereden geliyor? Gel gel gel. Gör. Nerede? Dur. Dur. Gel gel. Gel. Son bir kişi kaldı. Yanımda çok az kaldı.
Hayır ya, hayır hayır.
Ölüyorum.
Arkadaşlar artık böyle ve kazandık.
Yes. Arkadaşlar kazandık. İşte bu. Arkadaşlar bu bölümün devamının gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gel sık ona. Ona ayağından sıkıyorsun olmuyor.
Lan kim var?
Mermini doldur. 5 kişi var, 5 kişi burada. Bana niye göstermiyorsun? Headshot. Şöyle çevir de. Vur. Tamam. Arkadaşlar kaç kişi kaldı? 3 kişi kalmış arkadaşlar. Dur öldü o. Nerede kim sıkıyor?
Arkadaşlar konuğumuz var ama bulamıyorum. Arkadaşlar kaçan geliyor.
Ona 2 kişi. Dur arkanda da var.
Arkadaşlar benden saklanıyor. Bu ne?
Canım çok az kaldı bu arada. Dediğim gibi Hüseyinler de kanal açtı. Tellaklar Time ama daha video koymadı arkadaşlar. Koyacak bugün video. Saat 6'da koyacak videoyu. Ona da gidip abone olabilirsiniz bu arada.
Ya öldük arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ben de oynayacağım. Bitireceğiz videoyu.
Bitirmeyeceğiz. Ben de oynayacağım. Hadi ne?
Tamam hayır ya sen video bittiğinde oynarsın zaten. Gel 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 gel. Gel Hüseyin.
Bir.
Adını adını adını.
6. Leveldeyiz arkadaşlar. Nerede? Nerede? Şuradan geliyorlar.
Geldi arkadaşlar.
Ha, burada. Gel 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 gel. Aynen ya, çok kaçıyor bu ya. Ya çok kaçıyor bu. Tamam, öldürdüm, ne oldu? Şuradan geliyor. Ha, şuradan. Gelin. Gelin gelin. Hadi. Tamam.
Gidelim. Gel.
Ha, arkamdaymış.
Sen mermini doldurana kadar biz seni öldüreydik kardeşim.
Yes! Arkadaşlar, Hüseyin'le oynuyor. Bitiriyoruz videoyu. Next level'de. Arkadaşlar ya. Ben yendim. 7. leveldeyiz arkadaşlar bu arada. Headshot. Headshot çekmişsin. Oha, yeniden doğdu. Tamam. Diğer kişiler nerede? Ben haritada tek bir tane kişi görebiliyorum. Ana, basılı da tutabiliyor muyuz?
Evet. Arkadaşlar, bu insanlar o kadar kolay değil ki. Arkadaşlar, nereden vuruyorlar?
Şuradan. Vur.
Arkadaşlar, biz mi kazandık?
Yeah! Aynen. Bak, you win. Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik.
Dur, ben şey yapacağım. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Dediğim gibi daha fazla istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben çıkıyorum.
Şimdi Hüseyin bay bay de.
Bay bay.
Görüşürüz. Bye.